Devam ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel konuğumuz. Ee, Kemal Göktaş ve İsmail Saymaz da sorular soracaklar. Ben artık karışmıyorum, siz de. <laughs> Ke- ke-
Bu anayasa meselesine girelim isterseniz. E, malum A K P'nin aslında topluma sunduğu bir iddia var. Yeni anayasa, Türkiye'yi önünü açacak, başkanlık sistemiyle geliştirecek bir anayasa. E, C H P ise evet yeni anayasada e, mutabık ama ilk dört maddeye ilişkin, hatta bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun dede iradesi dediği bir e, kavram vardı. Hani ilk dört madde dedelerimizden bize kalmıştır. Cumhuriyeti kuran iradedir mealinde. E,
M H P'nin de o konuda duyarlılığı var değil mi?
evet. Ama ben şöyle bir manzara görüyorum. Yani böyle bir e, yeni anayasa konusunda C H P'nin e, yaklaşımını biliyorum ama bu ilk dört maddeyle birlikte ele alındığında topluma yeni anayasa ve e, yepyeni bir anayasa, tamamen değişmiş bir anayasa sunma konusunda sanki biraz e, tam derdi anlatamama ve bu alanı da A K P'ye bırakma gibi bir e, manzara var. Niye böyle ve e, A K P'nin
Şu mu? İlk dört evet. madde konusunda niye bu kadar hassassınız?
Ya da bu maddeler nedeniyle mi niye çekildiniz?
evet yani Evet, yani ilk dört madde değişip e, yepyeni sizin hassasiyetlerinizi de içeren bir ilk dört madde konulabilir. Mesela yani işte Atatürk milliyetçiliği meselesi var örneğin ilk dört madde içerisinde. Bu e, Kürt sorununun çözümü önünde bir engel olduğu da söyleniyor. E, anayasaya böyle bir ideolojik yaklaşım konulması doğru mu?
Şimdi bir kez anayasalar yazıldığı tarihlerde yazılırlar ama geriye dönük değil ileriye dönük metinlerdir sonuçta. Ve önümüzde bir anayasa var. Bu anayasa bir darbe döneminin, bir darbeden sonra bir darbe ürünü anayasa olarak karşımızda. Aslında birçok kez değişmiş. O darbe anayasasıyla arasında çok ciddi fark var. Ama esas sorun, Türkiye'deki esas sorun, örneğin somutlaştırmak için basın özgürlüğü meselesi. Çok ciddi bir sıkıntı ya. Anayasada şey yazıyor, basın hürdür, sansür edilemez yazıyor. Bunun ötesinde daha iyi bir madde nasıl yazabilirsiniz anayasaya? Kanun olsa hadi yazarsınız, yönetmelikte açarsınız. Anayasa veya kimse hiçbir merciye bildirmeden, izin almadan serbestçe gösteri yürüyüşü yapabilir diyor. Bundan daha iyisini aslında yazamayız. Ama uygulamaya baktığınızda bırakın gösteri yürüyüşü yapmayı, bir araya gelen herkesin üzerine tomalar, sular, joplar, uygulamada sıkıntılar var. Şimdi anayasayı yapalım, kimle yapalım ve hangi mantıkla yapalım? Bir bunu konuşmak gerekiyor aslında önce. Ve ben, biz anayasanın yapılma şartlarında böyle herkesin niyetini açıkça ortaya koyabileceği bir yöntem olarak şunu benimsemiş durumdayız. Evet, anayasayı değiştirelim ama önce darbe hukukundan arınalım. Bu çok böyle klişe oldu, hep söylüyoruz.
Yani anayasayı anayasada yazan, anayasadan güç alan ya da hiç anayasada olmadan darbe döneminde sonrasında hatta iktidar partisinin son döneminde yapılmış olan, özgürlükleri kısıtlayan, anayasanın ruhuna aykırı, özgürlükçü bir anayasa ruhuna aykırı bir sürü uygulama var. Önce bir mıntıka temizliği yapmamız lazım. Mıntıka temizliği yaparken herkes birbirini tanır görür zaten. Siz ne kadar iştahla temizliyorsunuz, ben ne kadar iştahla temizliyorum. Siz ya senin çöpü alalım ama benim çöpler biraz dursun mu diyorsunuz. Onları bir görürüz. Ve özgürlükçü, çağdaş, evrensel normları karşılayan, tüm Türkiye'yi kucaklayacak bir anayasa yapacaksak herkesin oradaki bir iyi niyetini görmek lazım. Bunu bu mıntıka temizliğinde görelim dedik öncelikle. Daha orada arıza çıktı. Şimdi deniyor ki e, C H P anayasa masasından kalktı. Kalkmadık. İkidir kalkmadık. Bir öncekinde zaten iki tutanak var elimizde. H D P, C H P ve M H P gelmiş. A K P üç kez üst üste gelmediği için geçen seferki ön anlaşma gereği fiilen ortadan kalkmış. Nerede tıkanmış bir önceki anayasa görüşmeleri? Başkanlık sistemi önerisi gelince masaya tıkanmış. Ve onun müzakere edilmeyeceği söylendiğinde A K P masayı terk etmiş ve gelmemiş. Bu kez yine çağrı oldu. İşte tutum belgesi dediğimiz ilk mektup ve görevlendirmeleri ilan ettiğimiz ve gittik oturduk. Tam da size biraz önce anlatmaya çalıştım bu mıntıka temizliği. Ya çok antidemokratik yasa var, uygulama var, yönetmelik var. Oturalım bir bunları bir temizleyelim hep beraber. Bu irademizi bir ortaya koyalım. İki, biz bu anayasanın ilk dört maddesini tartışmak istemiyoruz ve şöyle görüyoruz. Bir masaysa bu. Masanın dört ayağı anayasanın ilk dört maddesi bizim için. Bir de tablo olacak ya üstünde. O da parlamenter sistem dedik. Bunun üstünde ne istiyorsanız konuşalım. Bunun dışındaki iş ya başkanlık sistemine gelince tıkanacak ya önceki anayasa değişiklikleri gibi vatandaşın hepimizin hoşuna gidecek şeyleri hep beraber konuşacağız. Sonra onların geçen sefer biz uyarıp da onların illa da illa ısrar ettikleri üç madde H S Y K bunlardan birisiydi. Başkanlık sistemini koyup etrafını üzerinde bizim de mütabakat gösterdiğimiz, olumlu söyle konuştuğumuz, katkı sağladığımız maddelerle birleştirip hadi referanduma götürelim diye bir kurnazlığın peşinde olmayın dedik. Gelin şunu görelim hep beraber. Birlikte mıntıka temizliği yapalım eş zamanlı olarak ve başkanlık sisteminin olmayacağı, parlamenter sistemin kuvvetler ayrılığının güçlendirileceği bir masada biz varız. Biz bunu söylediğimizde masada oturuyorduk ve kalkmamıştık. İsmail Kahraman madem öyle dedi, meclis başkanı masayı devirdi önümüzden. Biz hala o sandalyede oturuyoruz, masa yok ama.
Fiilen devirdi mi yoksa deyim olarak mı devirdi?
Yok, fiilen, deyim olarak.
<laughs> Hani ben öyle anladım birden.
Fi, fiilen devirmedi ama siyasete şu hareketi İsmail Kahraman yaptı. Devirdi masayı. Dedi ki konuşacak bir şey yok o zaman. Hatta tutanaklarda var. Garo Paylan diyor ki yarın ne yapıyoruz, gelmiyor muyuz? Gelmiyorsunuz diyor. Başkanlık sistemini müzakere etmeyeceğimizi anladığında artık konuşacak. Bu komisyon işlevini kaybetmiştir diyor.
Şimdi diyorlar ki yine masaya otur. Ya sandalye orada, biz üstündeyiz. Getirin masayı geri. Anayasanın ilk dört maddesi.
Yani aslında bütün değişiklik düşünceleri sadece başkanlık sisteminin etrafına mı döşenmiş bırakılmış?
Evet, A K P şuna angaje durumda şu anda. Başkanlık sistemi konuşulmayacaksa anayasada konuşulmayacak diyorlar. Esasen masayı ilk günden İsmail Kahraman ve A K P grubunun iradesinin de biraz ötesinde doğrudan saraya bağlılıkla ve oradan bir ilişkilenmeyle çok net devirdi masayı.
Amaç ne peki? üç yüz otuzu bulabileceğini düşünüyor mu acaba A K P? Siz öyle bir ihtimal görüyor musunuz?
Hani tabii ben bir partinin grup başkan vekili olarak hani daha çok size yakışır e, bu tip hani ön kestirmeleri yapmak ama görünen şu. Şu anda öyle görmüyor. Öyle olsa tekrar dönelim, bir daha oturalım, hadi konuşalım demezler. Birçok e, açık ve örtülü diplomatik söylem getiriyorlar ve diyorlar ki mutlaka masaya hep beraber dönelim. E şu öyle olsa şimdi öyle demezler. Biz yolumuza gidiyoruz derler. Ama şunu düşünüyorlar. Dört parti birden oturursa, önce her şeyi konuşursa, bir e, toplumda ciddi bir beklenti oluşursa, sonrasında biz içine başkanlık sistemi koyduğumuzda bunlar dağılırsa, e bunlar kaçtı biz halka gidiyoruz, de, gidiyoruz dediğimiz süreçte hem üç yüz otuz için o zamana kadar biraz zamanımız olur, bir şeyler toparlarız. Hem de halka gittiğimizde işimiz kolay olur diye düşünüyor A K P. Benim kişisel kanaatim hani bir yorum olarak.
O zaman masada olmak aslında biraz da A K P'nin işine gelen bir şey.
Peki.
Yani
E öyle olmasa A K P'nin bu kadar C H P sevdası neredenmiş yani?
peki siz niye oturuyorsunuz o zaman? Siz hala diyorsunuz ki biz sandalyede oturuyoruz, masayı bekliyoruz.
A- ama masayı şöyle tarif ediyoruz. Şimdi o masayı da onlar kabul etmiyor. Bizim tarif ettiğimiz masa ilk dört madde ayak başkanlık sistemi tablası. O masanın üstünde her şeyi konuşuruz diyor. Şey, parlamenter sistem tablası. A K P'de diyor ki bu parlamenter sistemi diyorsanız masa falan yok kardeşim diyor. Şimdi sıkıntı burada. Yani herkesin de anlaması, görmesi gereken bu. Hatta şöyle oluyor <laughs> mesela hani normalde bir şey dememiz lazım ya, ya başkanlık sistemini dayatıyorlar, doğru. Biz çünkü parlamenter sistem içindeyiz. A K P diyor ki parlamenter sistemi dayatıyor. Parlamenter sistemi dayatıyor ne demek? Zaten bir Kasım'da parlamenter sistemin içinden oy alarak geldik. Şunu da çok net söylemek isterim bir başka bakış açısı olarak anayasa tartışmalarında. Bir savaştan çıkıp yeni bir ülke kurmuyoruz. Bir darbe marbe olmuş değil. Sistem değişikliğiyle ilgili bir şey yok ortada. Ve parlamenter sistem içinde serbest seçimlerin sonucunda kurulmuş bir meclis var. Bu meclisin sistemi kökünden değiştirecek ve anayasanın değiştirilemez maddelerini değiştirecek bir görevi, bir iradesi, bir yetkisi yok.
Değiştirse ne olur?
Şimdi vatandaş oy verirken parlamenter sistem içinde görev yap diye oy verdi. Yet ve
Hayır, ilk dört madde için söylüyorum.
e,
Baş, ekleme yapayım.
O zaman
Başkanlık sistemi hariçte kalsa, ilk dört madde tartışılsa tavrınız ne olur?
şöyle bir şey var.
Ya özür dilerim, biraz daha açayım.
İlk dört madde
Atatürk milliyetçiliği meselesi bazı yurttaşlar açısından tarihte kalmış bir mesele olarak değerlendiriliyor. Ya da oradaki başkaca ifadeler resmi dilin Türkçe olması meselesi. Yani değiştirilebilecek bir madde olarak düşünülüyor. Başkanlık sistemi hiç gündeme gelmese bu konuyu anayasanın ilk üç maddesi ve onların korunması gerektiği belirtilen dördüncü maddenin kendisini tartışır mıydınız?
yok. Yani orada net partimizin tavrı. İlk dört madde ve parlamenter sistem, beş tane kırmızı çizgimiz. Bugünkü şartlarda A K P'nin bu yaklaşımıyla, meclisin bu kompozisyonuyla, Türkiye'nin içinde bulunduğu bu durumda ilk dört maddenin tartışmaya açılması ve bunun üzerinden bir anayasa değişikliğinde yol yürünmesinin biz e, kurucu değerlerimizle ve savunmayı e, kendimizi savunmak için e, görevli olduğumuzu düşündüğümüz ilkelerimizle çelişir durumda hissediyoruz.
Ya o zaman şöyle bir şey manzara ortaya çıkmıyor mu?
Bu bizim net tavrımız.
Şimdi evet, e, Türkiye'de bir dönüşüm var ve bu dönüşüm e, ilk dört maddenin de epeyce aşındığı bir dönüşüm. Yani laiklik, demokratik hukuk devleti olma ilkesi vesaire. Bu maddeler zaten hani dediğiniz gibi uygulamada epey aşınmış durumda. Ve ama e, A K P'nin getirmek istediği anayasada bunların e, yine bir şekilde ifade edileceğini biliyoruz ve e, C H P böyle bir statükocu e, manzara çizmiyor mu? Yani şunu kastediyorum. E, topluma biz yeni bir anayasa sunarken işte dede iradesi denilen, belki tam öyle kullanmadı ama bir e, darbe dönemindeki konulan bir takım hükümleri modamot kabul ederek bundan vazgeçmeyiz demek. E, artık halkın e, bir ölçüde aştığı e, bu eski sistemi diyelim, eski sistemi yeniden üretmek ve onda ısrar etmek, e, C H P'yi daha tutucu bir pozisyonda tutmuyor mu? C H P'den beklenen belki bu manzarayı da aşacak ve eski sistemin de arızalarını aşacak yepyeni bir kurucu iradeye destek vermek ve ya da bunu ortaya koymak olmamalı mı?
Öyle düşünmüyorum. Ee, ilk dört madde yerinde durup bu geçmiş süreçlerde örneğin işte T R T'nin yayın yapmaya başlaması T R T Şeş'te anayasaya aykırılıkla ilgili bir başvuru yapılmış mı yapılmamış mı? Bir ona bakmak lazım. Daha özgürlükçü adımlar atılırken, daha ülkenin üniter sistemini tartışmayan, birliğiyle bütünlüğüyle sorun olmayan ama aksine hem barışı getirecek, hem demokrasiyi getirecek, hem özgürlük alanını genişletecek adımlar atılırken C H P'nin tavrına bakmak lazım. Bugün geldiğimiz noktada biz A K P'nin sanki bunu yapacakmış gibi kendi görüşlerini servis edip esas kökten bir sistem değişikliği yapıp ülkede zaten var olan bir tek adam yönetimini güçlendiren, kurumsallaştıran, ona uygun bir anayasa yazan ve ülkede artık yönetim şeklini tamamen bir kişinin iradesine ve faşizme terk edecek bir sistem değişikliğine geçit vermemek üzere Biz çok net tavrımızı ortaya koyuyoruz. Onların niyeti özgürlükler olsa, onların niyeti bahsettiğiniz gibi yaklaşımlar olsa bunu ilk dört maddeye dokunmadan hep birlikte yapabileceğimizin iradesi ortada zaten. Onu söylüyoruz ama onlar orada başka bir şey yapmaya çalışıyorlar ve biz o ilk dört maddenin değiştirilmemesi gerektiğini söylerken bir yandan şunu da söylüyoruz. Biz savaş sonrası yeni bir ülke kurmuyoruz. Ülkenin yönetim sistemini değiştirecek ve dokunulmaz, dok- değiştirilmesi teklif dahi edilemez denen maddeye bir kurucu meclis dokunabilir sadece. Mesela gidip de halka biz baştan aşağı bir anayasa yapacağız, bu her şeyi değiştirebilir, bunun için bir kurucu meclis seç falan da demedik. Parlamenter sistem içinde görev yapacağız. Asgari ücreti arttıracağız, özgürlükleri genişleteceğiz, emekliye şunu yapacağız, bilmem ne bunu yapacağız diyerek seçime gittik. İnsanlar ona göre oy kullandılar. Yani ben A K P seçmeninin de seçimden git anayasayı kökünden değiştir, her şeyiyle sistemi değiştir, başkanlığa geç, tek adam rejime geç diyerek oy verdiğini tamamını da düşünmüyorum. O yüzden de bir dükkanınızı kiraya verer, verirken bir madde var altında. Diyor ki kiracı bunu izin almadan bir başkasına devredemez. Ben halktan izin almadan bu yetkimi, yönetmekle ilgili yetkimi, parlamenter sistemle ilgili yetkimi bir başkasına devredemem. A K P milletvekilleri de devredemez. Adam başkanlık kararnamesi çıkarmaktan bahsediyor. Diyor ki yasama organının boşluk bıraktığı ya da yasa çıkarmadığı yerlerde başkanlık kararnamesi yayınlanır ve resmi gazetede yayınladığı tarihte yürürlüğe girer. Böyle bir önerisi var adamın. Ben nasıl yasama yetkimi ona devredebilirim? Devredile en önemli ve en devredilemez yetki.
Ama ama burada Özgür Bey biraz yalnız kaldınız sanırım. Yani H D P de M H P de sizin masadan çekildiğinizi düşünerek eleştirdiler. Gerçi siz bu arada M H P'yi, Sayın Bahçeli'yi e, hükümete selektör yapmakla, deyim size ait, benim bana ait değil, selektör yapmakla itham ettiniz ve öteden beri de e, şöyle C H P'lilerde şöyle bir eğilim de dile getiriliyor.
Bana ait, evet.
Hani Adalet ve Kalkınma Partisi'ne M H P'nin üstü kapalı evet diyeceği e, bir e, şeklinde bir yaklaşımınız var. Sahiden öyle olur mu? Yani bu anayasa görüşmeleri sizin katılmadığınız ortamda M H P'nin de katılımıyla başkanlığı referanduma götürür şekilde sonuçlanır mı? Böyle bir tahmininiz ya da endişeniz var mı?
Bir dakika, burada ama Devlet Bahçeli'nin açıklaması var bugün.
Burada.
Çok net. Ee, yani Sayın Özgür Özel'in e, selektör yapmak olarak nitelendirdiği, iktidara göz kırpmak olarak nitelendirdiği açıklamasını netleştirdi Devlet Bahçeli yazılı bir açıklama yaparak ve diyor ki bu açıklamasında e, mevcut anayasanın ilk dört maddesiyle oynaması, Başkanlık sistemi önerisi getirmesi durumunda yeni anayasa hazırlığına sıcak ve olumlu bakmayacağız diyor. Ee, üç yüz otuzu nereden bulursa bulsun, referanduma giderse biz buna karşı kaya gibi dimdik karşısında duracağız diyor. Hı hı. İlk dört madde ve baş...
Bunları daha önce de söylemişti gerçi. Çeşitli tarihlerde.
Hayır ama son açıklaması son açıklamasını selektör yapmak olarak.
Bu da istinaden söylüyor.
Buna ise yani son açıklamasında sanki M H P böyle biraz başkanlık sistemine evet dermiş gibi bir hava.
Evet, evet.
Onu sırf ben sesini demedim. Başbakan Davutoğlu hemen açıklama yaptı.
Başbakan kendisi de dedi. Tam anlamadım dedi.
Dedi ki M H P'nin dediğini tam anlamadım, biraz netleştirsinler söylemini dedi.
Bir adı netleştirsin.
E, Bahçeli de diyor ki bakın bizim görüşümüz çok açıktır.
Yani o selektör karşılık buldu orada.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin buna rağmen A K P'ye payanda, can simidi, figüran, selektör yaptığı iddiasında bulunan kim varsa ya müfteridir ya da zihnen müflistir.
Öyle midir? Sizce?
Aynen öyle söyledi.
Özgür Bey siz ne diyorsunuz?
Şimdi e, ben Bahçeli'nin ilk açıklamasını okuduğumda Başbakan'ın da e, algıladığı gibi, çok sayıda köşe yazarının da algıladığı gibi bunun M H P'nin duruşunda bir farklılaşma olarak algıladım. Böyle bir değişiklik olarak.
Hangi açıklamasını ama? İlk
Bundan önceki, bundan
Bundan önceki,
bundan önce.
değil, bundan öncekini.
bu değil. Bu, bu netleştiren açıklama.
Ha, evet. Ve ve aslında bir anlamda M H P'yi kendi seçmenine de şikayet eden ve birazcık da bu meseleye de netleşmesini talep eden bir şey yaptım.
Bu bugünkü açıklama.
Yani bunlar selektör yapıyorlar ve geçmiş pratiğimizi de hatırlattım. Yani yazında her şeye hayır dediler. Ona hayır, buna hayır, buna hayır. Saat cebinde bir tane evet kalmıştı. Onu da İsmet Yılmaz'ın meclis başkanlığı için verdiler. Yine böyle hayırlar tükenince son evet A K P'ye nasip oluyor hep. O yüzden dedim ki bir selektör yapıyor gibi bir şey var. Buna e, M H P'nin hemen hemen tanıdığım tanımadığım genel merkezinde yaşadaki bütün yetkilileri ayrı ayrı hayır öyle değil netiz falan filan dedi. En son bugün devlet, hani siyasette çok karşılaşılan bir şey değil. Grup başkan vekili söyler. Grup başkan vekilinden cevap beklerim ben. E, parti sözcüsü, genel başkan yardımcı falan filan derken en son Devlet Bahçeli net bir açıklama yaptı. Benim e, selektör yapma konusundaki tanımlamamda maksat e, maksadına ulaşmış oldu.
Peki endişelerinizi giderdi mi?
Yani e, bu metin, yani şu andaki metin M H P'yi bağlar. Yani bir sonraki yeniden revizyona kadar bu metin net bir metin. Şimdi ben burada ne diyeyim?
Hayır, ama hayır şimdi. Ama şimdi şöyle bir haksızlık yapmayalım. Devlet Bahçeli bu açıklamasında e, bizim biraz bir önceki açıklamamız e, çok
Yanlış anlaşıldı diyor, çarptırıldı diyor.
çarp, çarpıtıldı diyor ya.
Yani evet. Evet.
Ben zaten bunu söylemiştim diyor. Yani benim kastettiğim buydu diyor yani.
E tamam canım yani.
Ben diyor biz diyor ilk dört madde konusunda hassasız, başkanlık seçim e, sistemine de karşıyız diyor.
Ya öyle diyor ama <clears throat> şu da açıklanmaya muhtaç.
O net bir şekilde söylüyor.
O açıklamayı dinledik ve dinlediğimizde bir referandumdan bahsediyor.
Böyle demiyor.
B planı gelsin.
Yine bahsediyor. Bu açıklamasında da bahsediyor.
Aslında burada
Orada kendi kendi hayır bak biz kendi içinde bir sistematiği var Devlet Bahçeli'nin söylediklerinin.
Yani o B planı nedir?
Devlet Bahçeli diyor ki Mevcut masa var diyor. Anayasa görüşmeleri yapıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi bu masadan kalkmasın diyor. Bu masada olsun dört parti bu yeni anayasayı yapalım diyor. Fakat gelmiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi yine de biz yeni anayasa yapmaktan vazgeçmeyelim diyor. Ee,
Orada şöyle diyor ama. Tam orada şöyle diyor.
ne diyor?
A K P B planını ortaya koymaktan geri durmamalı.
Evet, ben de onu diyorum yani.
Tamam. B planından kastı şu. Diyor ki getirsin diyor kendi anayasa taslağını.
Görelim diyor.
Görelim diyor. Eğer diyor yeni anayasa taslağında ilk dört maddeyi değiştirir ve başkanlık sistemini getirirse biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunu asla destek vermeyiz diyor.
Evet. Şimdi
üç yüz otuzu ondan sonra nasıl bulursa bulur. Bu benim sorunum değil, A K P'nin sorunu diyor.
orada aslında
Yani bir sistematiği var açıklamasının. Onu anlatmaya çalışıyorum.
aslında şöyle, yani bunları geçen hafta cumartesi veya geçen pazarki açıklamada söyleseydi selektör yapıyor demezdim açıkçası.
Eyvallah.
Ama böyle deyince maksat hasıl oldu. Hiç olmazsa başbakan netleşsin dedi. O kendisi açısından bir umut besledi belki. Ben de kendi açımdan bir netleşsin dedim. Bunu söyledim, böyle söylüyor. Ama tabii
O zaman siz şu anda netleştiğini görüyorsunuz.
e tabii o cümlede netle ama şurada bir netlik yok M H P açısından. Şimdi yazın iş bir noktaya geldi. Yani şimdi böyle M H P'nin bütün tutarsızlıklarını anlatmaya zamanım yetmez ama yazın iş şu noktaya geldi. Bir seçim hükümeti kurulacak. Soruluyor, siz de sordunuz hepimize. Ne yapacaksınız? Bakan vermemeye karar verdik biz. M H P de öyle yaptı. H D P vermeye karar verdi. Herkesin pozisyonu gelen mektuplarla test edildi. Ben o zaman demiştim ki C H P'den milletvekili değil çivi, toplu iğne sökemezler. Söktüler mi? Yok. H D P vereceğiz dedi ama M H P'nin genel başkanı gitmeyeceğim dedi.
Biraz vereceğim.
Şimdi H D P ile siyasi yollarını da ayırdılar. M H P vermeyeceğiz dedi. Yani herhangi birini değil. Kurucu genel başkanlarının oğlunu söküp aldılar. Başbakan yardımcısı yaptılar.
Ne yapsın adam canım yani?
Şimdi M H P'nin bu pozisyonda
üç yüz otuza tamamlamak için M H P'den birilerini mi alır demek istiyorsunuz?
ben şunu demek istiyorum.
Onu demek istiyorsunuz.
Geçen yazki pratiğimiz C H P biz sağlamız deyince sağlam durdu. M H P biz sağlamız deyince orada bir sağlam durmadı.
Bölünebilir mi?
Bu
Sizce A K P M H P'den yeni anayasa referanduma götürmek için on dört kişiyi bulabilir mi? İhtimal var mı?
ben M H P'den bulabilir demiyorum ama hani bulmak için bir çabaya girecekse oradaki
M H P'den mi?
En yakın
yumuşak karınlardan bir tanesi M H P'nin gibi görünüyor tekrar benim gözüme.
Çok büyük konuşmayın. Yarın sizin partinizden de bir takım isimleri alabilirler.
<laughs> Evet yani.
O zaman M H P'nin bir sözcüsü benim pozisyonumda oturup bana bugünleri hatırlatma imkanı olur o zaman.
Üstelik onlardan biri eski genel başkan bile olabilir.
Peki.
Ama şu anda geçen yaza hatırlatabilecek durumda olan benim.
O, o konuyu
Faraziyeler üzerinden gitmeyelim, evet.
A- aynen.
tamamlamadınız. Özür dilerim.
Bir, bir de şeyi de söylemek isterim. Ee, M H P'nin yedi Haziran'la bir Kasım arasında aslında seçimleri öne alıp üç Kasım iki bin ikide kendini baraj altına Türkiye'yi A K P'ye mahkum ederken ve yedi Haziran bir Kasım arasında yaşadıklarında Benim hepimizin aklına yatmayan bir yerler var. Mesela şu yatmıyor. Ben H D P'yi flu görüyorum. Ben ondan olmam. Eyvallah. Ben ona destek vermem. Tamam. Ben tek ben azınlık hükümetinde olmam. Hiçbir yerde başbakan ol, başbakan da olmam falan. Böyle bir tavır içinde. Hadi bunu da tutarlı net diyelim. Ama bugün demek ki bir masa etrafında oturulabiliyormuş. E, yani dediklerine göre biz yokuz masada. Devlet Bahçeli öyle söylüyor.
Anayasa, anayasa
C H P kalktı gitti, biz üçümüz oturuyoruz diyor. C H P gelsin. Ya madem oturulabiliyordu, madem oturulabiliyordu, şu anda dört bakan Yüce Divan'da yargılanıyor olabilirdi. M H P seçim beyannamesindeki her şeyi yapıyor olabilirdi. Türkiye'nin bölünme kaygıları ile ilgili M H P'nin çok dile getirdiği kaygıları bırakın, iktidarı hükümeti elinde tutuyor olabilirdi. C H P ile koalisyon halinde olabilirdi. Azınlık M H P iktidarına biz dışarıdan destek veriyor. Birçok seçenek vardı ama oturmam da oturmam, konuşmam da konuşmam, hayır da hayır. E bugün hani kendi içinde tutarlı bir açıklama ama M H P'nin geçmiş dönemki son bir yılki tavır ve söylemleri içinde de çok tutarlı değil o açıklama. Onu da söylemem lazım.
M H P'nin, çok özür dilerim ki ama M H P'nin sizle ilgili eleştirilerinden biri de önceki günlerde nöbetçi H D P diye bir itham geldi size C H P'ye ilgili ilişkin.
Ne dedi?
Nöbetçi H D P.
Nöbetçi H D P.
Yani C H P, H D P'nin olmadığı yerde H D P'lik yapıyor denk düşen bir açıklama geldi M H P'den. Fakat buna mukabil eski Genel Başkanınız Deniz Baykal da buna benzer eleştiriler yöneltti size. Yani C H P'li milletvekillerinin H D P'li tavrı gösterdiğini söyledi.
Bazı.
Bazı vekillerin. Sahiden M H P'nin ve Sayın Deniz Baykal'ın eleştirisi sizde yani bir H D P yaklaşımı olduğu doğru mudur?
Öyle bir ifadeden ziyade.
Kaldı ki Deniz Baykal'ın bu tavrı partinin çizgisinden ayrı hizip diyebileceğimiz bir tavır mıdır?
Şimdi bir prensibi ortaya koyayım. Deniz Baykal partinin geçmiş dönem genel başkanı. Genel başkanlara genel başkanlar cevap veriyor bizde. Genel başkan da o cevabı üslubu dairesinde verdi. Benim buradan sonra Deniz Baykal'a yeniden bir cevap vermem falan benden beklenmemesi gereken bir şey. Çünkü o konuyu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından biz kapattık. Ama başka bir şey söylemek gerekiyor. H D P'lileşme falan bunlar şimdi nasıl M H P'ye A K P'ye selektör yapıyorsun dediğimde, hani yokluyorsun, ışık yakıyorsun dediğimde ne kadar rahatsız oldular. on bir tane şey. Şimdi
on bir tane ne?
on bir ayrı açıklama yaptı. on bir M H P yetkilisi falan yani. Ondan sonra şimdi bu ha, en sonunda Devlet Bey yaptı.
Yetmedi, en son Devlet Bahçeli yaptı diyorsun.
Hani, hani bir mütekabiliyet eşitlik ilkesinin ötesinde yani benim için iyi bir şey bu da. Ama hani M H P için iyi değil. Hani bir
Siz biraz fazla hiyerarşilere önem veriyorsunuz. Ne fark eder?
yo yo
Genel başkan olsa
hayır, onlar için fark etmiyorsa benim için hiç fark etmez. Orada bir sorun yok da yani hani bir M H P grup başkan vekili cevap verir ve tartışma bitebilir.
eyvallah.
Bitmiyorsa illa genel başkanın ağzından herkes duymak istiyorsa orada başka bir şey var. Ona bir sorun var demektir yani.
Bir sorun var demektir diyorsunuz. Peki İsmail Saymaz'ın sorduğu soruya gelirsek.
Öyle H D P'lileşme, nöbetçi H D P falan bunları hani reddediyoruz da şöyle bir şey var.
Nöbetçi H D P.
Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat, sol bir parti ve belli konularda belli refleksleri göstermesi lazım. Varoluşundan gelen bir şey. H D P'nin içinde Bazı milletvekillerinin benzer konularda benzer şeyleri söylüyor olması neden C H P'yi H D P'lileştiriyor olsun? Cumhuriyet Halk Partisi kendi varoluşu, kendini var eden ve oy aldığı seçmene, o ülkeye, tüm vatandaşlara olan sorumluluğuyla bir şey yapıyorsa. O H D P'leşme laflarını da şey duyuyorum bazen böyle, yani temel insan, mesela biz diyoruz ki terörü kınıyoruz ama terörle mücadelede hukuk dışına çıkılmasını da çok tamamen reddediyoruz. Şimdi terörle mücadelede hukuk dışına çıkıldığı ile ilgili iddialar varsa biz ülkenin ana muhalefet partisiyiz. İki tanecik görevimiz var. Biri yasama, biri denetim. Biz bunun iddia edildiği yere, bu cezaevi olur. Biz geçen dönem Veli Ağbaba, Nurettin Demir'le yüz seksen cezaevi gezdik. Hasta mapuslar raporu diye bir rapor çıkardık. Hala daha üzerin, yani çok Türkiye'nin önemli bir sorun alanı.
Önemli bir belge oldu, evet.
Önemli bir sorun alanı. Cizre'ye heyet yollamak, Diyarbakır'a Sur'a heyet yollamak, gidip orada gittiğinde kaymakamı da dinliyor, baro başkanını da dinliyor, tabipler odası başkanını da dinliyor, ambulans şoföründen de konuşuyor. O gün gitti denen, gitmeyen ambulans niye gidememiş ona da bakıyor. Sonra da geliyor bir rapor yayınlıyor. Bu H D P'leşmek değil, bu bizim varoluş gerekçemiz. Bu ülkenin ana muhalefet partisi. Birileri işte şurada diri diri yakılıyor denirken gidip de orada ne olmuş diye bakmazsa o zaman devletleşmiş olur. Öyle bir sıkıntı var.
Peki ben ben tersinden bir şey sorabilir miyim?
Biz şu anda biz devlet değiliz. Devleti A K P hükümeti yönetiyor ve hükümetlerin yaptığı hatalar devletlere yanlışlar yaptırıyorlar. Bu doksanlarda da oldu, öncesinde de oldu ama bugün de oluyor. Burada C H P'nin bir sorumluluğu var. Onu yerine getirirken de yani kimse kusura bakmasın, H D P'leşiyor muyuz diye utana çekine Ankara'da böyle milletvekillicik oynayacak halimiz yok. Seçmenimize karşı, bu ülkeye karşı sorumluluklarımız var.
Peki ama yeteri kadar yapıyor mu diye de bir soru var. Şimdi şöyle, e, yani özellikle Cizre'de çok vahim iddialar var.
Ha, o başka bir tartışma alanı olur. Evet.
Yani işte eski Adli Tıp Kurumu'ndan Şebnem Korur Fincancı'nın basına yansıyan çok ağır iddiaları var. Bugün bazı gazetelerde yine oradan sağ kurtulanların ifadeleri var. Çok e, yani burada Güneydoğu'da e, devletin hukuk dışına çıktığına dair e, ve o operasyonlar sırasında bazı insan hakkı ihlalleri, yaşam hakkı ihlallerinin vahim şekilde ihlal edildiğine dair iddialar var ama C H P sanki işte bu H D P'leşme söyleminin baskısı altında bir tür raporlama vazifesi dışında da pek bir şey de yapmadı. Yani özellikle o olaylar olduğu dönemde e, şöyle şeyler de konuşuldu. Genel merkezden, siz de genel merkezde ve yönetim kademesindesiniz. Genel merkezden özellikle milletvekillerine bu konuda telkinler olduğu. Yani H D P'nin e, e, sanki o alanı H D P'ye bırakacak biçimde çok fazla öne çıkmayın şeklinde, açıklamalarınıza dikkat edin şeklinde telkinler olduğu da söyleniyor. Yani Cizre'deki vatandaşın hakkını yeteri kadar savundunuz mu? Çünkü gördük Suriye manzarası var. Yani bu e, terörle mücadeleyle de çok açıklanacak bir manzara değil aslında.
Samimiyetle söyleyeyim, bu tabii iki ucu keskin bir bıçak. Şöyle bir tarafı da var işin. Bir yandan şehit cenazelerine gidiyorsunuz. Mesela Manisa'dan kırk sekiz tane özel harekatçı Cizre'de görevde. Birisi öldü, kırk beşi birden cenazeye geldiler. Ben de o cenazeye katıldım.
Ve onlar başka bir pencereden bakmak durumundalar ve onlar da acayip şeyler yaşıyorlar, görüyorlar, anlatıyorlar. Bir yandan da insan hakları ihlalleri var ama şu hani sadece iddia demek de doğru değil mesela. Dünkü o fotoğraf, çıplak insanların fotoğrafı.
Evet.
Şimdi o fotoğraf yalan çıkmadı. Ne dendi? İzinsiz çekilmiş, soruşturma başlattık dendi. Şimdi
Ama daha önce de oldu, hatırlıyorsunuz. Bir cesedi sürüklemişlerdi.
tabii tabii bir cesedin
Bir kadının çıplak cesedi vardı.
Pa- pardon, burada şöyle bir fark var. Ee, bir kadının cesedinin sürüklenmesine devlet yetkilileri, başbakan itiraz etti. Bu doğru bir şey değildir dedi. Fakat o çıplak e, olarak e, fotoğraf
Duvar dibine dizilenler.
Oturtulan kişiler kim olduğunu da tam bilmiyoruz.
on, onlarla ilgili açıklamada olay sahiplenildi ve dendi ki, yetkililer diyorlar ki e, canlı bomba şüphesi olduğu evet. için biz böyle bir uygulama yaptık. Bu dünyanın her yanın her yerinde yapılan bir uygulamadır.
tar- tartışma o değil.
Doğrudur değildir bilmiyorum ama
Ta- tartışma o değil. Yani çok doğru. Diyor ki hangi dev, yani bir de şunu söylüyor. So- soyunmasını istemeden teslim almaya kalktığında patlatıyor. Ben kayıp veriyorum, soyunsun istiyor.
evet.
Ama oradaki mesele duvarın dizine dizi, dibine dizip o işte Yahudilere yapılan, o Yahudilerin e, Almanya'daki o evet. fotoğrafının birebir aynısı. Orada bir hat bildirme, orada bir bilinçaltına mesaj verme, orada bir devletimiz güçlüdür bakın ne hale getirdik onlarının fotoğrafının çekilip servis edilmesi meselesi var.
Yani araya girmek istiyorum şöyle.
O tartışma burada bence.
Yani orada oturtulabilir.
Bir çok özür dilerim. Bir otuz saniyelik reklam var. Verip bir dönebilir miyiz?
Tabii.
otuz saniye sadece.